Gelin bakalım bu Eylül ayı sizler için nasıl olacak? Sizler zodyağın en analitikçi ve matematikçi burçları sevgili Başaklar. 4 Eylül'de özellikle Jüpiter'in Boğa'ya geçmesiyle ve Uranüs'ün de kendisine geri hareketi eşlik etmesiyle sizin 9. ev konularınızda gerçekleşiyor olacak. 9. ev konuları özellikle eğitimler, yurt dışı, yabancı ülkeler, yabancı kişilerle iletişimler, aynı zamanda hayat felsefeniz, hayat görüşleriniz bu gibi yerlere etki alanını almakta. Jüpiter'in buradan yavaş yavaş yavaşlıyor oluşu bazı etkilerinde artık değişmeye başladığını, yani bazı yaklaşımlarınızda, fikirlerinizde bu konularla ilgili yavaş yavaş kendi görüşlerinizi ön plana tutan ve bazı yerlerde de lüzumsuz bir hoşgörü gösterebileceğiniz durumları da anlatmakta. Evet, toplantılar, seminerleriniz olacak. Evet, yurt dışı seyahatleriniz olabilir kimi Başakların ve burada eğitimlerle ilgili belki de bu bu şekilde gelişiyordu deyip kendi bakış açınızı aşırı hoşgörüyle yaklaşma gibi durumlarda verebilir. Yine Uranüs'ün buradaki etkisi ani beklenmedik tepkileri de ortaya çıkarabilir veya hayat görüşünüzde almış olduğunuz kararlarda farklılıklar, değişiklikler de görüyor olabilirsiniz. Uranüs'ün yine buradaki boğadaki görünümü finansal ve parasal konularda hayatınızın içinde yapmış olduğunuz işte bu seyahatleriniz olsun, eğitimleriniz olsun, toplantılarınız olsun, almış olduğunuz kararlarda farklı yaklaşımlarla da değerlendirmek isteyeceğiniz bir yapıyı çalıştırmakta. Belki risk almak isteyeceksiniz, belki yeni bir şeyler denemek istiyor olacaksınız. Fakat unutmayın, Merkür de geri gitmekte diğer gezegenlerle birlikte. Özellikle yurt dışı seminerler, toplantılar, kimileriniz için hukuki süreçler veya uzak akrabalarınız gibi konularda farklı, yüksek bilinci taşıyan ve belki de bilincinizi olayları daha geniş bir perspektiften bakmak isteyeceğiniz, değerlendirmek isteyeceğiniz bir yapıyı da çalıştırabilir. Fakat bu objektif olmanızı engellemediğine lütfen dikkat edin sevgili Başaklar. Ayın başı gerçekten Merkür'de geri gittiği için, özellikle sizin yönetici gezegeninizde de geri gittiği için çok olumlu olduğunu söyleyemiyorum maalesef. Yine 3 ve 9 aksınızı etkileyeceği için burada yakın komşularınız, kardeşleriniz, dostlarınız, yakın iş ortaklıklarınızı da içine alabiliriz. İletişimleriniz, seyahatleriniz, kısa ve uzun seyahatlerinizi de etki altına almakta. Evet, zihniniz çok hızlı çalışıyor olacak. Zihniniz özellikle yönetici gezegeniniz üzerinden geri hareket ettiği için belki de aceleci kararlar olabilirsiniz veya aldığınız kararları eksik veya detaylarını tam net göremiyor olabilirsiniz veya fazla detayın üstünde durup bütün resmi de kaçırıyor olabileceğiniz bazı yanlış durumları da yine ayın başında aktive edebiliyor maalesef. Eğitim süreçleri için, eğitim süreçlerinde olan başakları için, üniversite veya lisede olan veya bu konularla ilgili karar vermek isteyenler için Eylül ayında özellikle ayın başını lütfen kullanmayın diyorum.
Eylül'ün biraz daha sonralarını ilk haftayı geçirmeye bakarsanız tabii ki çok daha iyi olacağı bir görünüme gelmekte. 5 Eylül'de Venüs artık sizin 12. evinize gelmekte. 5 Eylül'de 12. eve geliyor oluşu Venüs'ün özellikle üretken, sanatçı olan başaklar için veya sanatla ilgilenen başaklar için, yaratıcı işlerle ilgilenen başaklar için çok güzel bir görünüm. Çünkü Venüs de 12. eve geçtiğinde ne kadar ileri hareketine gitse de retro gibi gözükecek, geri hareket ediyor gibi olacak. Burada üretkenliğiniz evet artacak ama kendi içinizde de bir anlamda kapanmak, kendi dünyanıza çekilmek istiyor olacaksınız sevgili Başaklar. Özellikle olayları, işleri biraz daha geri planda tutup biraz daha değerlendirmek, kendinize göre içsel gözlemlerinizi yapmak isteyen bir tarafınızda çalıştıracak. Kimilerimiz için belki gizli aşk hikayelerine çekilme gibi durumlar da oluşabilir. Aman dikkatli olalım sevgili Başaklar diyorum çünkü Merkür de geri gidiyor. Farklı durumlar veya kısa süreli aşk hikayeleri olabilir. Ama bu aşk hikayeleri tabii ki 12. eve denk geldiği için iz bırakma ihtimalleri de görülmüştür. 15 Eylül'den sonra artık 21 derecede olacak olan Başak yeni ayı sizlerin Venüs gezegeninizi aktive edecek ve artık yavaş yavaş Merkür de ileri hareketine doğru ilerlediği için hayat duruşumuz, aldığımız kararlar netlik kazanacak. Zihnimiz özellikle berrak, özellikle liderlik özelliklerimizi de gösterebiliyor olacağız. Çünkü burada artık kendimize ve çevremize yansıtmak istediğimiz kişiliğimiz üzerinden plan programları çok net bir şekilde düzenliyor olabileceğiz. Çünkü artık Merkür'ümüz de ileri hareket yapıyor olacak. 15 Eylül sonrasında gerçekten sizler için bir dönüm noktası oluşturuyor olacak. Artık yönetici gezegeninizde ilerlediği için Merkür çok güzel etkiler alıyor olacaksınız sevgili Başaklar. Özellikle yapmış olduğunuz işlerle ilgili, kariyerlerinizle ilgili yapmış olduğunuz işlerle ilgili çok iyi ilerlemeler kaydedeceksiniz sevgili Başaklar. 15 Eylül sonrasında bir sürpriz gelebilir sizlere. Bunları değerlendirmeye bakın. 23 Eylül ve sonrasında Güneş Terazi'de ilerliyor olacak. İkinci evinizi aktive ediyor olacak. Burada yine öz varlığınız, maddi kaynaklarınızı arttırmak, maddi kaynaklarınızın üzerindeki etkiniz artıyor olacak. Güneşin ışığı buraya geliyor olacak. Burada ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Burada siz bir hayat mücadelesi içine giriyor gibi olacaksınız. Maddi kaynaklarınızı arttırmak için elinizden geleni yapıyor olacaksınız. Bir miktar hırs, bir miktar böyle savunma ve kendinizi zorlayan bir enerji de çalıştırabilir Başaklar. Lütfen burada dikkatli olalım. Çünkü yine 2-8 aksı aktive olacak. Gerek mallarımızı korumak, güvencede almak, kimilerimiz için maddi hırslar, para kazanma hırsı, dönüşümler ve kayıplar da maalesef yaşattırabilir. Burada titiz ve detaylı özelliklerimizi kullanırsak başarılı olacağımıza inanıyorum. 29 Eylül'de 6 derece Koç dolunayı sizin birinci ve ikinci evinizi aktive ediyor olacak. Burada yine iletişim dilinize çok dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor. Özellikle yüksek dozda entelektüel bir bilinçle gerçekten karşı tarafı etkiliyor olacaksınız. Çünkü bir ve ikinci evinizde Koç dolunayıyla gerçekten güçlü bir donanımda oluyor olduğunuzu gösterecek. Artık yeni ayda beraber almış olduğunuz kararları da bu 29 Eylül'de ay kapanırken görüyor olacaksınız.
Özellikle bu 2 ve 8 aksınızı aktive edecek. Tabii ki burada Mars'ın terazideki etkileri de aktive olacağı için yine almış olduğunuz kararlarda bazı kayıplar, eksiklikler ve bazı olayları yaşıyor olabilirsiniz. Gelir giderler, hesaplama, para olaylarını lütfen dikkatli olalım. Kağıt işlemlerimize eğer yeni bir işe başlayacaksak, anlaşma yapacaksak, yine bankacılık işlemleri olsun, buralarda lütfen detay detay kalem kalem incelediğimizi unutmayalım. İkili ilişkiler, evlilik, nişan, düğün gibi olacak işlerimiz de gündeme gelebilir. Burada lütfen alacağımız kararlarda ayın başında değil ayın sonuna doğru Merkür'ün normale döndüğü zamanları kullanmaya çalışalım. Aile içinde bir takım gerginlikler oluşabilir. Yine burada dengede durmak çok önemli olacak. Her şeye rağmen Dolunay ile almış olduğunuz kararları göreceksiniz. Maddi, manevi yönden yeteneklerinizi arttırıyor olacaksınız sevgili Başaklar. Güzel bir ay diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.